Herkese merhaba. Bu videoda NeKu.AI yapay zeka platformu ile kendi SAP sistemimize ait sorular soracağız ve bu soruların cevabını arayacağız. Şimdi hemen Digital SAP Consultant'a geliyorum ve sorumu soruyorum. Soruyu okuyalım. Bizim sistemde Z003 sipariş türünde bir satış siparişi nasıl oluştururum? Şimdi bakalım. Eğer bu SAP danışmanına benim kendi sistemime özel bir doküman verip bunu öğrettiysem buna cevap verebilecek. Ama burada dokümantasyon bulamadığını söylüyor. Peki bu dokümantasyon yoksa ben bu dokümanı nasıl kolay bir şekilde oluşturabilirim? Onu göstermek istiyorum şimdi. SAP GUI'mizi açtık. Bizim geliştirmiş olduğumuz bir SAP GUI tool'u var. Bu ne işe yarıyor? Sizin SAP GUI üzerinde yaptığınız işlemleri alıp dokümante ediyor ve bir PDF dosyası olarak bunu hazırlıyor. Bunu da yapay zeka yaptırıyor. Hızlıca yapalım. Start log'a bastım. VA01'e geldim. Burada order type olarak Z003'ü seçtim ve create with reference deyip daha önceden oluşturulmuş bir siparişi kopyalıyorum. Burada sold to party, ship to party gibi bilgileri, istediğimiz bilgileri girebiliriz. Ben şimdi kopyaladığım için demo amaçlı bu bilgileri kendim girdiğimi göstererek burada kaydete basıyorum ve stop log diyorum. Benim için dokümantasyon oluşturması için arka planda belge oluşmasına da gerek yoktu. Bu adımları yapması dokümantasyon için yeterliydi. Bakalım şimdi bizim AI analiz reportumuz bir oluşsun. Burada VA01'e gidilir ve buradan Z003 sipariş türü seçilir. Daha sonra da referans belge numarası girilir gibi bilgiler var. Şimdi ben bu bilgileri, bu PDF'i benim Dijital SAP danışmanımın öğrenmesini istiyorum. O yüzden burada yes dedim ve Dijital SAP danışmanın bu bilgiyi öğrendiğini iddia ediyoruz şu anda. Peki gelelim biz bu soruyu tekrardan soralım. Bakalım benim gönderdiğim bilgiyi gerçekten de öğrenmiş mi? Yine Supervisor Agent'ımız bizi karşıladı. Şimdi tekrardan Senior Customer Consultant'a bu soruyu sordu ve biraz önce GUI üzerinden yaptığım işlemleri burada adım adım tarifledi. Tabii şu anda agentlar kendi arasında konuşuyor. Biraz sonra ben Türkçe sorduğum için bana Türkçe olarak cevabımı verecek.
Aynı soruyu ilk sorduğumda bu şekilde bir dokümantasyon bende yok demişti ama SAP GUI'den hızlı bir şekilde dokümanı oluşturdum. Dokümanı yapay zekaya ürettirdim ve burada SAP Consultant'ın bunu hızlıca öğrenmesini sağladım. Ve burada benim biraz önce yaptığım işlemleri bana tekrardan anlatıyor. Yani şirketimizde bir çalışanımız bunu dokümante edebilir ve şirketteki farklı bir kişi gelip Z003 türünde bir siparişi nasıl oluştururum dediğinde de o dokümana bakarak buradan cevap verebiliriz. Bu videoyu şimdilik sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.